Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Alperen. Bugün sizlerle birlikte oyun videosu çekeceğiz demek çok isterdim ama maalesef öyle bir şey diyemiyorum. Bugün gene Kristal PvP atacağım ama bu hem sohbetli hem öyle normal bir şekilde Kristal PvP videosu olacak. Şimdi fazla uzatmadan videomuza geçelim. Evet, geldim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, bu video şöyle, hem sizin yorumlarınızı okuyacağım. Hem sizin yorumlarınızı okuyacağım hem de yani nasıl diyeyim, hem de ona göre kendime yorumlar yapacağım arkadaşlar. Şimdi oyunumuza geçelim. Şimdi geldim arkadaşlar. Arkadaşlar ilk önce söyleyeyim. Neyse öldüm, boş ver. Arkadaşlar ilk önce söyleyeyim. İlk arkadaşımız demiş ki öyle yorumları ekrana koyamam çünkü o yorumları ben silmiş bulunmaktayım ya da ben silmedim, otomatik kendi silindi. Yani YouTube otomatik kötü yorum olarak, toksik yorum olarak algıladı onu. Kendi sildi, ben okudum ama önceden. Şöyle bir arkadaşımız demiş ki sen Yusuf T skin'indesin, Yusuf T'den çalmışsın skin'i diyorsun. Bir de video fikrini Chicken Army'den çalmışsın diyorsun demiş bir tane arkadaşımız. Adını okumayayım. Arkadaşlar şimdi ben Yusuf T'yi severim. Yani hoşuma giden bir YouTuber. Severim yani. O yüzden skinini takmak da hiç yani kötü bir şey değil bana göre. Sizin düşüncelerinizi bilemem ama bana göre hiç kötü bir şey değil yani. İkincisi de video fikrini Chicken Army'den çalmadım. Evet, görmüş olabilirim. Kristal PvP atmış olabilir ama o kendi sunucusunda attı. Ben ne yapıyorum? PvP atıyorum. Aslında o da PvP attı ama ben video fikri bulamıyorum. Görüyorum, yapabiliyorum. Yani yapabilirsem yaparım diyorum. Bu bana göre normal bir şey. Çalmış olmuyorum. Şimdi oyuna geçelim. Bir tane daha yorumu görürsem yani aklıma gelirse söyleyeceğim arkadaşlar. Geçtik arkadaşlar oyuna. Bakalım. Kimse yok. Gelmemiş kimse. Neyse biri gelir illaki, beklerim. İkinci yorumumuz arkadaşlar demiş ki çok kötü oynuyorsun, botsun, AFK'ları ben de yenerim demiş. Arkadaşlar ben bunu ilk attığım videoda, ilk Chicken Army sunucunu tanıttıktan sonra PvP'ye geçtim ya, işte o videoda bu PvP öğrendim ben. İlk o videoda oynamaya başladım bu PvP'yi. Ve diyorsunuz ki botsun, AFK'sın. Arkadaşlar böyle bir şey olamaz zaten. Ya ben AFK olabilir adam, öldürmüş olabilirim ama bunu ilk defa yaptım yani, normal bir şey değil mi? Yani siz de bunu ilk defa oynasınız, siz de AFK öldürürsünüz. Videoyu atmaya başlasınız, siz de AFK öldürürsünüz, sevinirsiniz yani öldürdüm diye. Çünkü adamla yarım saattir maç yapıyorum ve adamı öldürüyorum, seviniyorum. AFK kalmış ya da adam bana acımıştır diyorum. Seviniyorum, bu normal bir şey. Yani bunda şey botluk ya da AFK, yani botluk ya da kötü oynuyorsun ne alakası var? Kötü oynuyorum evet ama yeni başladım, bu normal bir şey. Öğreneceğim, daha yeni başladım. Daha nasıl yapıldığını, ne yapıldığını öğreneceğim arkadaşlar. Bakın hızlı bile koyamıyorum yani. Adamlar gibi takır takır koyamıyorum yani. Öğreneceğim arkadaşlar, normal bir şey bu yani. Lütfen kötü yorumlar yapmayın.
Evet arkadaşlar, bir yoruma daha baktım. Bir arkadaşımız da demiş ki, hatta ben onun ismini okuyayım. Evet arkadaşlar, bir arkadaşımız Ulvisam X Alcahandır 5730 diye bir arkadaşımız. Selam kanka, inşallah 100K abone olursun, amin demiş. Çok teşekkür ederim kardeşim. Hatta orada yanıt da yaptım ben. Sonra demiş ki bana ne demek eyvallah kanka, beni moderatör yapar mısın demiş. Kardeşim şimdi şöyle diyeyim, ben moderatörlük veremem. Yani ben tanıdığım biri olması lazım. Hadi tanıdığım birini geçeyim. Yani biraz zamandır konuşmamız lazım, görüşmemiz lazım. İlk yorum yaptığın an ben sana moderatörlük veremem. Bir tanışalım, ne yapalım, ne edelim, belki ona göre bakarız kardeşim. Discord sunucumdan bana ulaşabilirsin. Videonun sonunda da Discord, yani videonun açıklamasını, bu videonun açıklamasını Discord sunucumun IP'sini atarım arkadaşlar. Şimdi sonra bir arkadaşımız da demiş ki kanka PvP pack'i kullan demiş. Ben de bugün işte o PvP pack'i kullanacağım ama ne demek istediğini pek anlamadım. Ben galiba bekleyin göreceksiniz. Bir arkadaşımız Rüzgar arkadaşımız demiş PvP pack'i kullan diye. RYQR arkadaşımız da 2 saat önce yazmış bana. Lütfen bana ders ver diyor. Galiba bununla alakalı ama benden ders almamanı tercih ederim. Yani pek iyi oynayamıyorum. Neyse arkadaşlar, şimdi ilk attığım videoya geçelim. Evet arkadaşlar, ilk attığım videoya geçtim ve orada bir JetQW diye bir arkadaşımız demiş ki Alperen TR'de en iyi Kristal PvP atanlardan biriyim. Arkadaşım TR'de ikinci, yani Türkiye'de ikinci, İstersen öğretebiliriz demiş bana. Chicken SMP değil yani, bu başka bir sunucuda, istersen Kristal PvP öğretebiliriz demiş bana. Arkadaşlar yani ben buna pek inanmadım ama olsun, belki adam iyi oynuyordur. Benden iyi oynadığını düşünüyorum tabii ki de. Öğretebilir, normal, tamam, kabul ediyorum. Tamam dedim ben de, olur tabii ki dedim. Sonra bir de demiş ki bana kral bir de bedrockları gördüm, base'ini buldum, haberin olsun, gizli onları demiş. Ben de şöyle dedim arkadaşlar. Yapma be dedim, base'e gittim mi peki dedim. Cevap vermedi arkadaş ama ben base'i taşıdım arkadaşlar. Başka bir yere taşıdım, haberiniz olsun. O base'e gidebilirsiniz. Kendinize base kurabilirsiniz ama tavsiye etmem. Adam bedrocklardan bulmuş. Paylaşımı bilmiyorum. İnşallah paylaşmaz o base'i. Belki arada falan gidiyorum da base'e bir şey var mı diye. Yok, şu anlık bir şey yok. Evet arkadaşlar, bir de Hidanur SY4XN arkadaşımız. Yani o benim kuzenim sayılıyor ama arkadaşlar bu kişi kuzenim sayılıyor demeyeyim yani kuzenim. Yani YouTube kanalında en çok en iyi yorum yapan tekine sahip, en iyi yorum yapan tagına sahip yani, öyle diyeyim. Yani bir sürü yorum yapan kişi. Bir de kanalda yani Onurlu bir kişi diyeyim yani. Kanalda şey, nasıl diyeyim ya, işte kanalda tiki olan bir kişi işte, öyle diyeyim arkadaşlar. Şimdi aklıma gelemedi. Şimdi arkadaşlar, aha bak, Raykor arkadaşımız, Raykor arkadaşımız lütfen bana ders ver Kristal PvP dedi. Evet arkadaşlar. Hatta ben ona şu an videodayım yazayım. Arkadaşlar şu an videodayım yazacağım o arkadaşa. Ve arkadaşlar ders ver dedi. Benden ders almanı tavsiye etmem. Mesela şu arkadaştan alabilirsin. İlk TR'de en iyilerden biri olan, Türkiye'de en iyilerden biri olan arkadaştan alabilir. Mesela arkadaşlar takipçilerimle video çekmeyi de düşünüyorum mesela. Evet arkadaşlar, öyle yani. Yani ben bu videoyu çekmemin amacı öyle oyun oynamak değil arkadaşlar. Bu videoyu çekmemin amacı bana kötü yorumlar yapmayın lütfen. Yani bilip bilmeden kötü yorumlar yapmayın. Mesela arkadaşlar genellikle mesela şey yaptım. Bakın short videosu çektim. Bakın short videosunda da böyle gene, pardon bir dakika. Ha, bakın short videosunda da gene Hidanur kardeşim çok iyisin yazmış ama orada kötü yorum yapan kişileri sildim. Tabii ki de sildim de kötü yorum yapan kişiler de var. Botsun, AFK'sın falan gene var arkadaşlar. Lütfen böyle şeyleri bilip bilmeden yazmayın. Size tavsiye ederim arkadaşlar. İnsanların kalplerini kırmayın. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.